Arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Bakın bu bizim ailemiz. Direkt başladık ama kirazcıklarım özür dileriz. Şimdi çocukları arkadaşım söyleyecek. Bunların isimlerini de ben. Hadi söyle.
Yürü. Merhabalar, ben Nick. Ben Nola.
Ben Lisa. Ben Kevin.
Ben da geldi.
Ben Kore okuldan yani Kore'ye gidiyordum. Yani Kore'de yaşıyorum ben.
Anlatmaya çalışayım mı arkadaşlar?
<laughs> Kore'de yaşıyordum ben. Arkadaşlar kesinlikle arkadaşım boğuyup öldürmedim. <laughs> Neyse ailemizi tanıttığımıza göre geçebiliriz.
<laughs> Hadi Lan yanlış yere koydun.
Ay.
<laughs> Tam tersi olacak.
Neyse böyle.
<laughs>
Aa, başlıyoruz. Bu eve taşınalı kaç gün oldu ya, üstümüz bile yok. Aynen. Yani bugün markete gidecektik değil mi? Kaç Kasım? Ha, birisi arıyordur ben. Ben bir bakayım. Aa, susmuyordur. Alo? Ne yapıyordunuz?
Biriyle konuş.
Sen beni sinir mi etmeye çalışıyorsun? Burada biriyle konuşuyorum. Pardon, geliyorum. Hem de geliyorum 5 dakikaya ben. Sesimi kısayım. Ha. Hem de burada kimle konuşuyorum? Senin haberin var mı? Aa, özür dilerim, bilmiyordum. Bilmiyordum.
Kolay var, konuşuyorum.
TocaLife World'la konuşuyorum. Ama onunla arkadaş bile değiliz. Bak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşıma bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar kesinlikle arkadaşımı boğuyup öpmedim. Neyse ya. Burada kimle konuşuyorum sence? Bak.
Of! Çıldırtacaksınız adamı ha. Dinlemeden konuşun.
Ya öyle şaşırırsın ver. Dinlemeyin beni lan.
Nurhan dinleme diyorum.
Delirtmeyin bir adamı. Evet. Ne? İşlem yapıldı mı? Tamam, işlem yapıldı. Evet, evet. Evet. İşlem yapılmış lan. Tamam, işe mi gitmem lazım? Daha geç mi kaldım? Ha, geç kalmamışım, tamam. Aşkım, ben işe gidiyorum. Tamam aşkım. Zaten üstüm iş üstü. <laughs>
<laughs> Üçüsüyle yatıyorum.
Yani tamam, eşyalarım burada.
Kitaplarım.
Ben gidiyorum aşkım. Bay bay. Nereye gidiyorsunuz? İşe. Başka ne arıyorum peki? Tamam. Nereye gidiyorsunuz? Daha demin duymadın mı? İşe gidiyorum ya. Sizi de attıracağım. <laughs> Aşkım attıramazsın. Sen de bir sus. Ay. Tövbe bismillah tövbe. Pardon aşkım. Çok pardon.
Ya öyle konuşma. Pardon arkadaşlar. Azıcıklarım diyecektim. Arkadaşlar kesinlikle videoyu durdurduğumda arkadaşımı boğup okşamadım. <laughs> Neyse devam edelim. Evet deli olarak gülüyordur arkadaşım. Merhabalar. Ne merhabası? <laughs> Arkadaşlar ay kirazcıklarım çok özür dilerim. Nereye gidiyorsunuz? <laughs> İşe. Nereye gidiyorsunuz? İşe.
Durdur bu videoyu.
İşe gidiyoruz. Ay, <laughs> işe gidiyorum. Tamam, tamam.
Hadi gidelim.
Tamam, gidelim. O değil.
4,
Arkadaşlar ama ses videoya başladık. Arkadaşlar karakterleri alıp geliyorum.
Sadece doğru.
Aman neyse de ya. Bunlar bizim neyse. Bu bakıyormuş.
Al bir tane. Bak şunu da al. Bak bunu da al.
Bak videodayız.
Videodayız.
Şimdi bu başka.
Lan ne
Pardon arkadaşlar bunu çıkarttım ben.